Tamam Patrick dur bekle. Gelmeni bekledim. Oyunu veriyorum şimdi. Ama çok bir şey değişeceğini <laughs> sanmıyorum. Bekle. Tamam Patrick dur bekle. Gelmeni bekledim. Oyunu veriyorum şimdi. Ama ha, kafamı görüyorsun herhalde sen benim.
Çok bir şey değişeceğini sanmıyorum. Bekle. Tamam Patrick dur bekle. Gelmeni bekledim. Oyunu veriyorum şimdi. Ama çok bir şey değişeceğini sanmıyorum.
Ha, kafamı görüyorsun herhalde sen benim. Bak bu şekilde verdi. Laptopun kamerası aynen. Bak bu şekilde verdi.
Şöyle şey yapsana.
Laptopun kamerası aynen.
Versin.
Aynı şekilde oldu. Biz o ayarı niye yaptık ki?
Şey yapsana.
Bu arada. Aynı şekilde oldu. Biz o ayarı niye yaptık ki? Bir şey söyleyeceğim. Biz koleksiyonu değiştirdik ama yani bak. Ben şu an göremiyorsun. Şöyle yapayım.
Biz o ayarı niye yaptık ki?
Ekran yakalamayı açayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Biz koleksiyonu değiştirdik ama yani bak. Ben şu an göremiyorsun. Şöyle yapayım.
Bak üstte ekran var. Bak geliyorum koleksiyona. Şu an bu seçili.
Ekran yakalamayı açayım. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı?
Biz koleksiyonu değiştirdik ama yani bak. Ben şu an göremiyorsun. Şöyle yapayım.
Oyunu açacağım da.
Geliyorum koleksiyona.
Ee, tamam dur aç.
Şu an bu seçili. Tamam mı?
Ekran yakalamayı kapatayım. Oyunu açacağım da.
Üstte ekran geliyorum.
Oyunu açıyorum.
Ee, tamam dur aç.
Şu an bu seçili. Tamam mı?
Ekran yakalamayı kapatayım. Şu an oyundayız.
Oyunu açıyorum.
Şu an oyundayız.
Böyle tam ekran. Yani adamlar şu üstte de şey koyuyor.
Böyle tam
Görüntüyü koyuyorlar. Ha ben bir koyayım mı? Sonra kaldırırım.
Yani adamlar şu üstte de şey koyuyor. Görüntüyü koyuyorlar. Ha ben bir koyayım mı?
Yayın açıksa sen de sesini kapat. Niye?
Sonra kaldırırım. Yani adamlar şu üstte de şey koyuyor. Görüntüyü koyuyorlar.
Yayın açıksa sen de sesini kapat. Niye? Ben mi sesimi kapatayım? Anlamadım. Böyle ekranı koyayım. Bak şimdi.
Niye? Ben mi sesimi kapatayım?
Ha, yankı yapıyor.
Böyle ekranı koyayım.
Bak şimdi. Evet.
Ben mi?
Ha, yankı yapıyor.
Böyle ekranı koyayım.
Evet.
Vallahi bulayım. Televizyon sesini komple kapatayım. Vallahi bulayım. Televizyon sesini komple kapatayım.
Kendimiz deneyelim derken yani Patrick, adamların yaptığı yayın şu. Bak. Şöyle küçültüyorlar.
Kendimiz deneyelim derken
Tamam, ben baktım biraz.
yani Patrick adamların yaptığı yayın şu.
Bunu şöyle küçültüyorlar. E, kamerayı kendilerini şöyle ortalıyorlar.
Küçültüyorlar. Tamam ben baktım biraz.
Alta da böyle yayını koyuyorlar. Bunu büyütebildiği kadar büyütüyor adam.
Küçültüyorlar. E, kamerayı kendilerini şöyle ortalıyorlar.
Şöyle alt böyle. Üstten de işte kamera istediği yere kadar.
Altta da böyle yayını koyuyorlar.
Şu.
Bunu büyütebildiği kadar büyütüyor adam.
Şöyle alt böyle. Üstte kamera, altta oyun. Böyle yapmıyorlar mı? Ben mi yanlış biliyorum? Üstte kamera, altta oyun. Böyle yapmıyorlar mı? Ben mi yanlış biliyorum? Yo, beni göreceğim falan diyormuş şimdi. Tamam, kameranı kamerayı açıyorum şimdi. Oğlum ev çok dağınık ya. Beni göreceğim falan diyormuş. Tamam, kameranı kamerayı açıyorum şimdi. Oğlum ev çok tamam, şöyle yaptık. Tamam, şöyle yaptık. Şimdi şunu şöyle büyütüyor. Tamam mı? Şuradan sağ yapıyor. Ee,
Şimdi şunu şöyle büyütüyor.
dönüştür.
Tamam, şuradan sağ yapıyor.
Ekranı ortala diyor kendini.
Ee,
Şu orta yerde kendini üste alıyor işte. Şu.
dönüştür.
Böyle yapmıyor mu yayını?
Ekranı ortala diyor kendini.
Tamam, böyle on numara diyor.
Şu orta yerde kendini üstü alıyor.
Bak şey kamerası ama biraz yavaş, görüyor musun? Anlık böyle çok ağır çekimde gözüküyor laptopun kamerası.
Şu. Böyle yapmıyor mu yayını? Ekranı ortala diyor. Tam böyle on numara diyor. Bak şey kamerası ama biraz yavaş, görüyor musun? Anlık böyle çok ağır çekimde gözüküyor laptopun kamerası.
F P S'si düşük, evet. Normal PlayStation.
Böyle on numara diyor. Bak şey kamerası ama biraz yavaş, görüyor musun? Anlık ağır sesi düşük, evet.
Böyle oluyor işte. Senin dediğin muhabbet bu.
Normal PlayStation.
Daha fazla büyüyor mu? Daha fazla büyürse şey oluyor.
Böyle oluyor işte. Senin dediğin muhabbet bu.
Küçülsek. Biraz daha küçültebiliyoruz ama bu sefer de şey kamera çok büyük.
Daha fazla büyüyor mu?
Biz şeyi niye yaptık onu anlamadım.
Daha fazla büyürse şey oluyor. Küçülsek.
Sonra şuradan sağ yapıp bunu da ortala diyorlar.
Biraz daha küçültebiliyoruz ama bu sefer de şey kamera çok büyük. Daha fazla büyüyor mu? Biz şeyi niye yaptık onu anlamadım.
Sonra şunu şöyle yaptım mı? Bitiyor.
Sonra şuradan sağ yapıp onu da ortala diyorlar.
Biraz yukarı al. Neyi?
Sonra şunu şöyle yaptım mı? Bitiyor.
Tamam, onu silelim. Şu.
Biraz yukarı al. Neyi? Tamam, onu silelim. Şu.
Yaptıkları iş şu. Şuraya da abone ol yazısı falan. Ha, bu böyle kalsın ama işte kamera almamız lazım. Bu kamera çok kötü yani. Ben yerde oturuyorum laptopun önüne geçmek için.
Yaptıkları iş şu. Şuraya da abone ol yazısı falan. Ha bu böyle kalsın ama işte kamera almamız lazım.
Çünkü ben sana gösteremiyorum ama arkası kablo dolu.
Kamera çok kötü yani.
Çok ileri çekemiyorum.
Ben yerde oturuyorum laptopun
Önüne geçmek için. Neyse tamam. Yayını kapatıyorum. Telegram'dan konuşmaya devam ederiz.
Çünkü ben sana gösteremiyorum ama arkası kablosuz.
Tamam hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar. O dosyayı da sileceğim.
Çok ileri çekemiyorum.
Ya işte bir kamera çözersek bu şekilde yapabiliriz.
Neyse tamam. Yayını kapatıyorum. Telegram'dan konuşmaya devam ederiz.
Hatta çift yayın açılır mı acaba?
Tamam hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar. O dosyayı da sileceğim. Ya işte bir kamera çözersek bu şekilde yapabiliriz.
O kadar kötü değil.
Hatta çift yayın açılır mı?
Vural o kadar kötü olmayan zaten kamera beni görünce otomatikmen iyi oldu falan diyormuş şimdi.
Ya işte bir kamera çözersek bu şekilde o kadar kötü değil.
Şimdi
Vural o kadar kötü olmayan zaten kamera beni görünce otomatikmen iyi oldu falan diyormuş şimdi.
Şimdi daha fazla Şimdi bak şunu biraz daha kendimi yukarı aldım. Bu arada kamera ters gösteriyor. Benim saçım normalde diğer tarafa doğru.
Daha fazla otomatikmen iyi oldu falan.
Şimdi bunu biraz daha büyütürsem
Şimdi bak şunu biraz daha kendimi yukarı aldım.
ne oluyor?
Bu arada kamera ters gösteriyor. Benim saçım normalde diğer tarafa.
Şöyle oluyor. Biraz daha daraldı.
Bunu biraz daha büyütürsem
Bak bu biraz daha daraldı büyütünce.
ne oluyor? Bu arada kamera ters gösteriyor. Şöyle oluyor.
Zaten yayın sırasında ufacık olacağım.
Biraz daha daraldı.
Niye?
Bunu biraz daha büyütürsem bak bu biraz daha daraldı büyütünce.
Bak ben bunu küçülttükçe ekran büyüyor. Fark ettiniz mi?
Zaten yayın sırasında ufacık olacağım.
Ama işte şurada bir tık boşluk kalıyor.
Niye? Biraz daha daraldı.
Bak şey çok oluyor.
Ben bunu küçülttükçe ekran büyüyor. Fark ettiniz mi? Ama işte şurada bir tık boşluk kalıyor.
Kratos'u ortaya.
Da ben bunu küçülttükçe ekran büyüyor.
Kratos. Şey çok oluyor.
Fark ettiniz mi? Ama işte şurada bir tık boşluk kalıyor.
İşte.
Kratos'u ortaya.
Yarı yarıya oldu tam.
Şey çok oluyor.
Ben kendimi biraz daha küçültebilirim.
İşte. Yarı yarıya oldu tam.
Şimdi
Ben kendimi biraz daha küçültebilirim.
büyütsek çok mu şey oldu?
Yarı yarıya oldu.
Şey mi diyorsun? Sen normal yayın için mi söylüyorsun Vural? Hani dokuz on, on altıya dokuz için mi söylüyorsun? Sen şunu diyorsun değil mi?
Şey mi diyorsun?
Şöyle küçült, şöyle köşede kal.
Sen normal yayın için mi söylüyorsun Vural?
Onun için kamera yok işte. Şu an laptopun kamerasını kullandığım için F P S'si düşük.
Hani dokuz on on altıya dokuz için mi söylüyorsun?
Bak yüzüme bak. Nasıl ağır çekimde oynuyor.
Sen şunu diyorsun değil mi? Şöyle küçült, şöyle köşede kal.
Biz sadece şunu bir denemek için şey yaptık.
Onun için kamera yok işte. Şu an laptopun kamerasını kullandığım için F P S'si düşük. Bak yüzüme bak. Nasıl ağır çekimde oynuyor.
Bak böyle çok dar oldu değil mi yine sanki?
Şöyle köşede kal.
Biz sadece şunu bir denemek için şey yaptık.
Onun için kamera yok işte. Şu an laptopun kamerasını kullandığım için F P S'si düşük. Bak yüzüme bak.
Bir geniş açı. Şu iyi.
Böyle çok dar oldu değil mi yine sanki?
Bir tık iyi.
Bir denemek için şey yaptım.
Tabii ben çok büyüyorum. Bir geniş açı. Şu iyi.
Böyle çok dar oldu değil mi yine sanki?
Bir tık iyi. Tabii ben çok büyüyorum. Yine hala sanki biraz dar gibi.
Yine hala sanki biraz dar gibi. Yani şunu biraz daha küçültebiliriz. Daha çok yer gözüksün diye. Ama bu sefer de
Yine hala sanki biraz daha gibi.
yani şunu biraz daha küçültebiliriz. Tamam, bu sefer alttan boşluk oluyor ama bak.
Daha çok yer gözüksün diye.
Mesela bu fark etmiyor.
Ama bu sefer de
Bu sefer alttan boşluk oluyor, üstten değil. Ben bunu bu şöyle tam sınır, tamam mı?
biraz daha tamam, bu sefer alttan boşluk oluyor.
Bunu kaldırdığım an bu sefer altta siyahlık oluyor.
Fark etmiyor. Bu sefer alttan boşluk oluyor, üstten değil.
Alt boş kalıyor.
Ben bunu bu şöyle tam sınır, tamam mı?
Senin demek istediğin şey şu. Şunu küçült. Şöyle üste yapıştır diyorsun.
Bunu kaldırdığım an bu sefer altta siyahlık oluyor.
Anlıyorum ben seni ama bu sefer bak şu alt kısım boş kaldı.
Alt boş kalıyor.
Buraya da Vural'ın videosunu koyalım.
Senin demek istediğin şey şu. Şunu küçült. Şöyle, şöyle üste yapıştır diyorsun.
Alt kısım boş kalsın doldu. Ama bu sefer de çok böyle sırıtmadı mı?
Anlıyorum ben seni ama bu sefer bak şu alt kısım boş kaldı. Buraya da Vural'ın videosunu koyalım.
Yani oyun küçücük gibi kaldı yani.
İstediğin şey şu. Şunu küçült.
Şöyle yapabiliriz. Senin ekstra dediğine şey koymak için.
Alt kısım boş kalsın doldu. Ama bu sefer de çok böyle sırıtmadı mı? Ama bu sefer bak kaldı.
Şimdi şöyle yaparız.
Buraya da yani oyun küçücük gibi kaldı yani.
Şu olur. Bir tık daha büyüt.
Şöyle yapabiliriz. Senin ekstra dediğini şey koymak için.
Elbiseleri kaybet. Şunu yukarı yapıştır.
Şöyle yaparız. Yani oyun şu olur.
Tamam mı? Buraya da
Bir tık daha büyüt. Şöyle yapabiliriz. Elbiseleri kaybet. Şunu yukarı yapıştır.
buraya da şunu koyarız bak. Şimdi de koyacağım.
Tamam mı? Buraya da
Aa, koyamıyorum bunu, pardon. Dur, bu olmadı.
buraya da şunu koyarız bak. Şimdi de koyacağım.
Yok, bunu da koyamadım. Bunu hiçbir, hiçbir resmi koyamıyorum ya. Alt boş kalsın diye.
Aa, koyamıyorum bunu, pardon. Dur, bu olmadı. Buraya da şunu koyarız bak. Şimdi koyacağım.
Yok, bunu da koyamadım. Bunu hiçbir, hiçbir resmi koyamıyorum ya. Alt boş kalsın diye.
Aa, koyamıyorum bunu, pardon. Bu olmadı. Koyamıyorum ya. Alt boş kalsın.
Böyle her boşluktan yararlandık. Buna telefondan bakmak lazım nasıl gözüküyor diye.
Böyle her boşluktan yararlandık. Buna telefondan bakmak lazım nasıl gözüküyor diye. Böyle her boşluktan yararlandık. Buna telefondan bakmak lazım.
Şu.
Neyse. Tamam Patrick, bunun üzerine yarın daha şey yaparız. Ee, geç oldu. Saat iki oldu. Ben kaçayım. Ortada biraz. Neyse. Tamam Patrick, bunun üzerine yarın daha şey yaparız. Ee, geç oldu. Saat iki oldu. Ben kaçayım. Yok yok, yarın böyle yapmıyorum. Bu kamerayla yapmam canım. Yeni kamera alırsak işte o zaman şey yapacağım.
Bunun üzerine yarın daha şey yaparız. Ee, geç oldu, saat iki oldu. Ben kaçayım.
Yok yok, yarın böyle. Neyse tamam, hadi hayırlı akşamlar.
Böyle yapmıyorum. Bu kamerayla yapmam.
Böyle oldu Patrick ortalayınca.
Kamera alırsak işte o zaman şey yapacağım. Yok yok, yarın böyle yapmıyorum.
Neyse tamam, hadi hayırlı akşamlar.
Kamerayla yapmam.
Böyle oldu Patrick ortalayınca.
Kamera alırsak Neyse tamam, hadi hayırlı akşamlar. Böyle oldu Patrick ortalayınca.
Tam alttaki çizgi de zaten ortadaki. Hayırlı geceler kardeşim, sağ olasın. Görüşürüz Vural. Tam alttaki çizgi de zaten ortadaki. Hayırlı geceler kardeşim, sağ olasın. Görüşürüz Vural.
Çizgi de zaten ortadaki. Hayırlı geceler kardeşim, sağ olasın. Görüşürüz Vural.
Tamam. Hadi Allah'a emanetsin. Aldım. Telegram'da üzerine konuşuruz. Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar Patrick. Kendine iyi bak. Tamam. Hadi Allah'a emanetsin. Aldım. Telegram'da üzerine konuşuruz. Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar Patrick. Kendine iyi bak.
Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Anlık izleyici sayısı niye üç lan?
Telegram'da.
<laughs> Allah'a emanet. Bir sen bir ben varız. Pat ha, Vural hala burada mı? Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz.